Babatorik.
Süper Lig'de Kayserispor Rizespor'u konuk ediyor. Ligin 18. sırasındaki Kayserispor'la 14. Rizespor'un maçı, hani aralarında bir 5 puanlık fark var. Kayseri açısından bu maç hani çok çok önemli. Rize cephesinde de öyle. Hele hele içeride kaybettikleri haftanın ardından Karabükspor'a kaybettiler 1-0'lık skorla. Bir de ekstra durumlar da var. Yani çok da rahatsız edici durumlar. Yani Uğur Hoca gibi çok kıymetli bir teknik direktörün çalıştırdığı bir takım Rizespor. İşler yoluna gitmiyor ama o inanılmaz bir tepki var. Hocaya ve oyunculara karşı bir tahammülsüzlük söz konusu. Yani şimdi baktığımızda Rizespor hani ligin yeni takımlarından bir tanesi. Bu ligde tutunmak da var, kalmak da var. Hani maçtan sonra Tolunay Hoca da çok net söyledi. Yani küme düşen takım şerefsiz olmuyor yani. Bir başka bir şey. Şampiyonlar kahraman olmuyor. Yani bu futbol oyunundaki ruh, haleti ruhiye hiç iyi değil. Ben Rizespor'un da bu olumsuz durumlardan etkilendiğini düşünüyorum. Yani Uğur Tütüneker'in bundan etkilenmeme ihtimali yok. Uğur Hoca bir her yol mübahçı bir teknik direktör değildir. Hani öyle bir teknik direktör olsa işler biraz daha zor ama böyle kriz anlarında o yine iyi futbolla iyi oynayan adam olarak sıyrılmak istiyor içinden ama işte biraz da böyle sıkıntılar yaşanıyor. Rize bu duygularla geliyor. Kayseri cephesinde ise Beşiktaş karşısında kaybedilen 3 puan. Hani tabii ki şöyle Beşiktaş'ın hedeflerinin doğrultusunda kadro kalitesinin ne kadar eksiği de olsa, ne kadar olimpiyat stadı gibi futbol anlamında Beşiktaş'ın hani ev sahibi gücünü hissettiremeyeceği bir yerde oynuyor da olsa hani Beşiktaş Beşiktaş'tır. O yüzden hani orada kaybetmiş olmak çok moral bozucu değil. Hatta baktığımızda maçın içerisinde belli hani hakem hatalarının da olumsuz etkilediğini söylemek lazım Kayserispor. Bunu da mutlaka eklemek lazım. Ama onun dışında belki maça ikinci yarıdaki gibi başlasalardı çok daha çok farklı bir şey yapabilirler. Yani Nobre ile başlasaydı, işte Okay'ı kullandığı gibi kullansaydı hoca maçın başında daha farklı olurdu. Ben bu maçta hani Beşiktaş'ın ikinci yarısındaki olumlu ve iyi oyununu Kayserispor'un mesela orta sahayı da iyi tuttular. Beşiktaş'ın orta sahasına karşı ki normalde basan bir orta saha vardı Beşiktaş'ta. Hani Necip'in sakatlığına kadar özellikle çok oyunculu, çok basan bir takımdı. Hani bunu özellikle hani tabii Oğuzhan'ın girişi, Atiba'nın sahaya geçişi bunda etkili olmuş olabilir ama orta sahayı da tutan bir Kayserispor izledik. İkinci yarı itibariyle ben diyorum ki bu maçın hani olumlu hikayesi Rize karşısında yansıyacaktır. Haftanın belki de hani taraf bahsinden hani en uzak durulacak maçlarından birisi olarak görüyorum ben bunu. Ben burada bu anlamda uzak duruyorum ama karşılıklı gol var bahsi benim sizlere tavsiyem olacak. Ben iki takıma da beraberlik yaramıyor. Yani Rizespor'a da yaramıyor. Ve onlar da bir bakıma tabii yani yaklaştırmamış olacaklardır Kayserispor'u ama o hat o kadar karışık ki hani alttaki takımlara baktığımızda ne bileyim bir Antalyaspor'un Fenerbahçe ile oynayacağı bir haftada, Erciyes'in Gençler Birliği deplasmanında olduğu bir haftada Rizespor'a 3 puan bambaşka kapıları açacaktır. Öyle de bakmak lazım. O yüzden iki takım da gole ve galibiyete yönelik oynayacağını ve bu anlamda da hani baktığımızda da gollü bir maç, karşılıklı gol var bahsinin uygulanabilir yani denenebileceği bir maç olarak görüyorum. Bunun dışında Mihailovic Kayserispor'un cezalı oyuncusu bu maçta forma giyemeyecek.